Evet, şimdi oldu.
Oldu mu?
Oldu sanırım ama şu an. Abi beğeni bile gel. Çıkarayım mı şarjdan?
Çıkar.
Tamam. Şeye koysaydık tripoda.
Tripodumu dur getireyim.
Git. Aşkım şey tarafta bebişe.
Tamam.
Aa, koca aramış. Pardon.
Canlı canlı konuşma. He, konuşursun. Vallahi mışıl mışıl uyuyor ya, kurban olduğum.
Uyuyor mu?
Sen, sen benim aşkımı bilmiyorsun vallahi, benim aşkım uyuyor. Heh, al.
Benim oğlan sesine baksana nasıl geliyor. Koca beni iki kere aramıştı.
Heh. Ne oldu, katlan var?
Var herhalde. Bakayım, evet.
Arkadaşlar merhaba canlarım, nasılsınız?
Leman.
İyi misiniz? Leman canım, hoş geldin.
Dur.
İyi misin?
Şunu ayarlayayım. Aa, beş kişi katıldı şu an. Şöyle takalım bir saniye. Yakından ne güzel görünüyor. <laughs> Dur takayım, şunu koyayım buraya. Bir saniye. Tamam, oldu.
Oldu mu?
Oldu. Merhaba, nasılsınız?
İlahi deyir ki canlı yayın açalım mı? Deyirəm açalım ama dedim benim gözüm iyi görmüyor ki. Ben nasıl böyle bakacağım?
Almanya'dan selamlar. Aleyküm selam.
Aleykümselam, merhaba canım, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Çok şükür biz de yaxşıyıq. Siz necəsiniz Leman xanım?
Çok şükür yaxşıyıq biz de. Allah razı olsun. Siz de inşallah yaxşısınız, iyisiniz. Allah'ım iyilik versin, can sağlığı versin.
İlahi necəsən? Yaxşıyam, çox sağ olun. Siz necəsiniz? Neynirsiz? Nə var, nə yox? Üzürlü sayım, biraz xəstəyim, yaxşı deyiləm. Uşaqlar necədir? Uşaqlardan aha bir dənə yaramazım burada. Anneciğim nereye gidiyor bir tane?
Ya Allah.
Merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Bak, Leman abla seni soruyor.
Öyle değil, merhaba.
Merhaba de.
Ne?
Leman abla seni soruyor. Merhaba de.
Merhaba de abla.
Merhaba.
Nasılsın de.
İyi.
<laughs> İyi.
Anne telefonu alabilir miyim?
Alabilirsin bebişkom. Koşma.
İlahi Hanım hastalanıp, e, sağ olsun benden biraz aralı durur bana keçirtmeme için.
Mesafe koyuyorum aramıza şu an.
Evet, şu an mesafe koyuyor ama e, ondan gelen her şey başım gözüm üstünde.
Kurban olurum. Biraz üzgünüz samalyot hadisesine göre. Ya a, geçmiş olsun, evet.
Geçmiş olsun hepimize.
Allah rahmet eylesin ama demek ki onların kaderi de o, o şekilde yazılmış. Allah yine de yerlerini cennet etsin inşallah. Mekanlarını cennet etsin. Ee, Rabbim ne bileyim kalanlara uzun ömür versin, sağlık versin.
Allah büyük belalardan korusun devletimizi, Azerbaycan'ı, Türkiye'yi Allah'ım kurban olduğum büyük belalardan korusun ama evet ya ben çok korkuyorum uçak böyle şeylerine, uçaktan falan çok korktuğum için e, ben niye Azerbaycanca danışmıyorum, Türkçe danışıyorum.
Amin, amin. Çünkü Türkiye'den de izleyenler var.
<laughs> Gerçi doğru.
Onun için mecbur konuşacaksın.
Aa, mecbur aynen. O yüzden e, yok Leman yazdığı için on- ona cevap veriyorum ya.
Ha. Dur ben gözüm <laughs> görmüyor.
Görmüyor musun?
Bana gülmeyin ha kızlar. Amin inşallah.
Yani ben korktuğum için pek izlememeye çalışıyorum haberleri de. Çünkü benim panik atağım var. Çoğunuz belki biliyorsunuzdur. Panik atağım olduğu için çok izlememeye çalışıyorum. İzleyince bir de kötü oluyorum. O yüzden pek izlememeye çalışıyorum. Ama yine de Rabbim e, rahmet eylesin. Yerleri cennet olsun. Allah'ım bununla geçmiş etsin inşallah. Büyük belalardan korusun Rabbim.
Amin, amin.
Kim yazıp Nata Nusret. Nata merhaba. <laughs> Nata bu arada bizim gelinimiz. Dayımın eşi.
Evet.
Aa adaşım var İlahi İdris. Bu arada benim de gözüm görmüyor onu fark ettim. Yemin ederim.
Ha, sonra bana deme. Bak görüyor musun?
Değil mi?
<laughs>
Benim yoldaşım herbiçtir. Biz de ele günler yaşamış müha- ne muharebeden sonra hiç evvelki gibi keyfi olmuyor. Ama ele düşünmeyin çünkü e, Allah'a kurban olayım hayat devam ediyor. Allah dediğim gibi ölenlere rahmet eylesin muharebede olsun ne bileyim samolyot kazasında ama Allah'a kurban olayım hayat devam ediyor. Çünkü ben öyle şeylerden korkuram, isyandan korkuram. Belki Allah büyük belalar verer isyan eləsək, sürekli pis düşünsək, pis e, şeyler çağırsak ona göre çağırmayın. Çünkü her şey Allah'ın elinde olan bir şeydi yani.
Bence de hiç çağırmayın. Evet.
Biz bilmirik başımıza ne, ne gələcəyi, biz nə şəkildə öləcəyik.
Doğru.
Mənim yoldaşım onu oxudum. Vallahi mənim də gözlərim görmüş qız. Vəcə siz qızınız da böyük qız olsun. Çox sağ olun. Allah razı olsun. Allah istəyənlərə nəsib etsin inşallah. Qızım da balaca qızdır, şirin qızdır.
Çok tatlı, çok bal. Çok bal. Ama İlahe de ağlıyor. Bakın. Ee, şimdi ben İlahe hani burada tez tez gelmesi için demiyorum. Sadece doğruyu söylüyorum. İlahe de çok ağlıyor. Bize geldi mi? Ee, ben kucağıma aldım, pış pışladım.
Ee,
Ayağına sıcak su torbası koydum, sırtına koydum. Hemen mışıl mışıl valla kaç saatte uyuyor, hiç kalkmıyor.
bir şey söyleyebilir miyim?
Evet,
Anneannelere göre çocukların hep gazı var. Anneannelere göre çocuklar hep e, bir yerlere ağrıyor. Anneannelere göre çocuklara kızları bakamıyor. Değil mi?
evet, evet.
Evet.
Öyle.
Allah'a emanet büyütüyoruz işte ne yapalım. <laughs> Yok.
Ge- gerçekten vallahi bak gelenden e, sıcak su torbasından vallahi öyle güzel uyuyor ki.
Sesi de çıkmıyor.
Ama dün de uyuyordu mesela bak dün sıcak su torbası yoktu. Dün de uyuyordu.
Ben ona söylemiştim onun için.
Ne Gülay Kamur, iyi akşamlar. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Sohbetine bayılıyorum abla. Sana diyorum amacım.
İyi akşamlar canım benim.
<laughs>
Allah razı olsun.
İyi akşamlar, merhaba.
Ben de sizleri çok seviyorum. Zaten sizler olmasanız e, biz video çekmeyiz. Allah razı olsun sizden. Çok teşekkür ediyorum.
Allah mənə də qismət eləsin. Mən də beş ildir ailə qurmuşam. Ev, evladım yoxdur. Aa, bax mamanın gözəl bir tarifi. Mama bu iş səndə.
Aa, ha, evet.
Önce Rabbimde sonra mamada.
Ben, ben de değil bakın. E, benim de gelinimin kaç sene çocuğu olmadı. Bir de e, doktorlar da hatta ne dedi? E, dedi ki çocuğun C harfini çekmeyin. Olmuyor. Gidin dedi. Ondan sonra burada ben e, İbrahim Saracoğlu'nun e, kanalına girdim. E, yani şey izledim onu. Orada ben gördüm üç tane ot. Kızım kurban olduğum sen de al o otu iç inşallah inşallah Allah'ım e, yardım eder sebep salar inşallah olur.
İnşallah.
Aslan pencesi, hayat tohumu bir de cihan per perçimi.
Cihan
Üç tane otu kaynattım. Meleke'ye verdim. Meleke'nin çocuğu oldu. Sonra ilahe çocuk istirdi. Kaç sene olmuyordu.
Şey altı ay bende spiral vardı. Spiralini çıkardım. altı ay olmuyordu benim.
Olmuyordu. He. Ben ondan sonra o otu kaynattım evde ilahiye verdim.
Heh,
on beş gün sonra hamile kaldı.
evet.
Siz de deneyin. Bak girin e, bakın İbrahim Saracoğlu'nda aslan pencesi, cihan per, perçimi, bir de hayat hayıt tohumu.
Şey
Hayıt tohumu. Üçünden az az koyun, e, az bir şey kaynatın, için onu.
Bakı'da var. Şey bizimki Azerbaycan'dadır.
O Azerbaycanlıdırsa Meleke'de e, bilmirəm o otdan var mı yok mu?
Bakı'da. Ben bile alıp sana gönderirim valla. Sen bana adresi yazarsın ben Bakü'ye gönderirim ondan.
Hə, var benim gəlinimdə bəncə var. O e, əgər e, Baküdədirsə e, ben söylerim Meleke'ye e, onu sənə yetişdirir. Çünkü e, benim gəlinim də misal söylədi. Köylerde olmayan var idi çocuğu.
Köylerinde.
yeddi sene olmayanların çocuğu oldu.
Valla.
Vallahi köyde hepsi bana dua edirmiş.
Yedi sene.
Kaçının çocuğu olmuyormuş o otlarla. E, demek ki orada ne de o şey e, e, Rena ablamız yine döndü.
Ne? Sen verdin ben kömeği edeyim.
Partlayır şey e, hə, folikullar partlamıyor.
Falikullar.
Onu içəndə ama hemen partlama oluyor. Onun için çocuğa kalıyorsunuz. Yani o otlar çok iyi. Allah İbrahim Saracoğlu'ndan da razı olsun.
Adaşım. Amin. Adaşım sen bana yaz. Bak İlahə, e, Meriç YouTube sen bana yaz. Eğer o gelinimizde yoksa ben sana onu yetiştiririm.
Ha, bence var onda.
Var.
Çünkü var. Ha.
Çünkü ona ben gedəndə götürmüştüm, çoxsuna verib.
Elxan Elek Ele, Eleskero. Mən, mənim gözlərim də görmür bilirsən. İndi fikir verdim. Siz necə gözəl insansınız. Allah sizdən razı olsun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Oğlumsun, kardeşim diyeyim. Ne diyeyim? Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çoxsu yoldaşının oğlunun adına adına gedir.
Olsun, fark etmir. Kimdirsə Allah razı olsun.
Salam, mama necəsiz? Mama? Elbrus Rızayev. Kız senin bir daha etli çocuğundan mı varmış bizden habersiz?
Aha.
<laughs> Mama yazmış.
Aleyküm selam. Çok sağ ol oğlum. Allah razı olsun.
Kız benden habersiz çocuk mu var senin?
<laughs> Kızardım.
<laughs> Kurban olurum kız. <laughs> Ay.
Demek kimse mama derse olsun. Allah razı olsun.
Lale'dir. Ha, La, Lala şey e, Melis'in bacısı.
He Meli, ay canım benim Lalış. Yaxşıyam kuzum, çok sağ ol. Sen necəsən?
E, oğlumun adıyla qoşulmuşam canlarım. Ha, dedim oğlun adı.
Hə, olsun, fərq etməz.
<laughs>
İzleyen herkesten kesten Allah razı olsun. Olabilir.
Ben sizi kanallar değişti. Allah kömeğiniz olsun. Ben sizi ikinize talip takip ha tamam.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Ben ilahi deyirəm, ilahi benim gözüm görmür kızım. Ben onları okuyamam.
Benim de görmüyor. Valla ben şimdi fark ettim. Şimdi böyle uzak koyduk. Fazla uzak değil ama şimdi okumaya çalışıyorum. Fark ettim benim de gözüm görmüyor.
Benim e, şu gözümde kayma var. Ben bazen böyle bakıyorum deyirəm, ilahi deyirəm.
<laughs> Yanım bakıyor.
Vallahi böyle bakıyorum ya, gözümün biri şu tarafa gidiyor. İlahi deyir ki ya, yok.
Neyse gülmeye başıma gelir.
Deyir yok ama ben hissediyorum.
Bak ben senin için okuyayım dur. Ee, canım Azerbaycan'dan salam Hüseyin İsmailov yazmış ama bu çok sık adını.
Aleykümselam. Allah razı olsun.
Vlog var yazıblar. Leman Ceferli yazıb. T V'den izledim son vlogu. Rəna Hanım çok kibar kadın yazmış.
Çok sağ ol. Allah razı olsun. Çok çok sağ olun. Var olun.
Vardı mamaya dedim ki mama dedim hadi bir e, canlı açalım mı dedim. Ben daha önce bir kere denemiştim kendi kanalımda. Daha kanalımı yeni açmıştım. Yani bir iki videom vardı. Ama çok iyiymiş, eğlenceliymiş değil mi canlı?
He, o vakti. Evet. Ben de deyirəm, ilahi deyirəm, saçım başım bugün de ayıp değil mi? Deyir yok deyir, bir şey olmaz.
Benim saçlarıma baksana ben daha dağınığım.
Olsun, olsun.
Bakayım başka ne yazan var. Oğlumun adıyla qoşulmuşum. Tamam. Meleğin bacısı. Ha Lala bildik sen oldun mu?
Bizim Lala hə.
Ha. Qəşəng temizlediniz son vlogda peçkaların yerini.
Vallahi temizledim. Temizledim, iyi geldi. Onların altı hep bana dert olurdu. Yalan yok. Ellerimi böyle salırdım.
Ben tamam olmayacak.
Ellerim de büyük, küçük değil ellerim. Ellerimi salırdım. Ellerim de girmirdi böyle böyle o oklavayla falan böyle silirdim. Ama yeni temiz silinmir. Onun çıktığını da bilmiyordum. Ama iyi oldu. Bu sefer de bu bir tarafı komple sökeceğim. Ora biraz gözüme batıyor.
Lina'nın ellerini sokup temizletsene.
O ay Lina'ya kurban olurum.
<laughs> Minnacık.
Oranı da temizleyeceğim.
Için.
Şey Hüseyin İsmail yazmış ki bu arada ben hanımım, oğlumun adı Hüseyin.
Olsun. Allah razı olsun. İyi.
Canlı İzleyin hanımlar canlı beğenerek Leman Cefer'de yazmış.
Baş üstə.
Aynure yok. O nerede? Aynure neredesin?
Aynurənin oğlu da e, hastaymış. Geçmiş olsun. Allah şifasını versin.
Geçmiş olsun.
Çok üzüldüm gerçekten. Allah e, bütün hastalarımıza şifa versin. Hiç kim hastalanmasın.
Amin. Amin inşallah.
Allah herkese can sağlığı versin.
Şey Leman Cefer miydi yoksa Aynure miydi Ankara'da yaşıyor?
Aynure şey Azerbaycan'da da. Aha bak yazılar ben okuyamıyorum, sen oku.
Azerbaycan'da da o. Amin yazmış Leman Cefer.
Ha, amin. Bak buradan okuyorum.
Okuyor musun? Gözlüğünü niye takmadın?
Ha?
Gözlüğünü taksana.
Gözlüğümü taksam da görmüyorum ki.
Niye şey değil mi? Uzağı görmüyor musun?
O gözlüğü şey teyzem vermişti öyle e, arada takıyorum.
Ha, olsun. Bunun aslında şeylerin e, mesaj kısmını büyüten kısmı var da onu bilmiyorum nereden olduğunu.
Ha, onu benim için yapsan yeke yeke ben görürüm.
<laughs> Sonra her gün açar oturur. <laughs> Kıyamam kız sana. Ben açarım senin için, düzeltirim onu.
Tamam olsun.
Şurada ayarlardan bir yerden oluyor ama sonra bakarız, olur mu?
Tamam.
Tamam. on altı kişi varmış. Canına beğenerek tamam. Ee, ablacığım torun çok tatlı. Allah bağışlasın. Kızın çok seviyorum abla.
Allah razı olsun. Çok sağ ol canım. To- torunlar çok tatlı, çok bal. Bakü'dekileri göremiyorum. Sadece buradan görüntülü e, görürüm. Başka türlü göremiyorum.
Rana Hanım e, Nebahat Yıldız yazmış. E, Rana Hanım seni çok severek izliyorum. İyi ki hayatımıza girdin. İlahi sen de bebeğini sağlıkla büyüt. İzmir'den kucak dolusu selamlar. Aleyküm selam. Allah razı olsun.
Aleykümselam. Allah razı olsun canım. Çok sağ olun. Ben de sizleri çok seviyorum. Çok sağ olun. İyi ki varsınız.
Balaca kızınız necedir? Halası kurbanı. Allah eylemesin. Allah razı olsun.
Ay, canım benim. İ- iyi.
Mama yatızdırmış onu.
Vallahi sıcak su torbasını koymuşum, mışıl mışıl uyuyor.
<laughs> Ama şey e,
Evde elleri buz gibi diyor. Şimdi dedim ki kızım gel bak dedim, elleri buz gibi mi yoksa sımsıcak mı? Bak da elleri sımsıcak, mışıl mışıl güzel güzel uyuyor.
ben de şey zannettim. Dedim ki acaba dedim e, eller dışarıda kaldığı için mi sadece ellerini mi üşüyormuş?
Yok yok, ayaktan üşüyür.
Çocuk üşüyormuş. He. Ben senin için okuyayım dur buradan. Ee, çok pozitifsiniz maşallah size. Onu da okudum. Dur kaçırdım var mı?
Pozitiflik benim kanımda var. Canlarım benim.
Oy pardon. Hah.
Gerçekten o benim bende var. Ee, ben e, İlahe hamileydi, parka getirdim. Her dakika Meriç'i parka götürürdüm. İlahe'ye geldim, dedim ki İlahe dedim kızım dedim. Parkta bana dedim bir hanım dedi ki e, oturmuştu dedim.
Koca.
Bana dedi ki "E, sen ne dedi tatlısın, ne güzel, ne iyisin.
Ne yaptın hayatım? İyi vallahi ne yapayım? Beni aramışsın da görmemişim.
Dedim bana niye öyle dedi. Benimle dalga mı geçti?
Sen ne yaptın?
Sonra yine e, Meriç'i götürdüm.
Çıkıyor mu?
Birkaç gün sonra bir başka e, hanım bana söyledi.
He, iyi. Tamam.
Dedim İlahi dedim o da söylüyor.
He, hazırlanayım mı?
Demek ki bende bir şey var ki <laughs> söylüyorlar. Demek ki çok hoşlarına gitmişim.
He, tamam.
Ben de görüyorum. Ben de hoşuma gelir. Bazen görüyorum çok e, böyle bakımlı kadınlar veya çok böyle pozitif e, hanımları görüyorum. Benim de hoşuma gidiyor. Dedim demek ki bende pozitif enerji çokmuş. Çok teşekkür ederim canlarım. Allah razı olsun sizden.
Mama bu arada YouTube açmak istemiyordu en başından.
Evet.
Ben dedim ki mama dedim durmadan mamaya söylüyorum. Mama hadi YouTube aç diyorum. Mama sen böyle izlenirsin, şöyle izlenirsin, senin enerjin daha yüksek diyorum. Gerçekten de mamanın enerjisi çok yüksek. Ah kız uyandı sanırım.
Uyandı mı hemen? Valla. Bakın bakın.
<laughs>
Aha dedesi getirir. <laughs> Dedesi almış torununu gelir.
Ay. Uyandın mı kız?
Ben siz canlı yayın mı yapıyorum işte?
Onu göstersene buradakilere.
Ay, ay kurban olurum ben sana.
Hadi size gösterelim bakın. Mina.
Ölürüm ben sana. Ha, o kız dur sarhoş olma.
<laughs> Yerim ben seni.
Ölürüm ben sana kız. Bakın ablaları bakın. Bu güzelliğe bakın.
Bakın.
Bak gözünü açmaya çalışıyor.
Sebepkar İlahe'de ben İlahe'nin vloglarını izlemişim. Çok sağ ol, Allah razı olsun. İnan hevesim olmadı iş görmeye. Rəna xanımın vloguna baxıb bütün günü işdən doymuram. Həvəs verir adama. Hüseyin İsmailov yazıb. Şey o xanım oğlun adına girən.
Evet. Çok sağ olun canlarım benim. Ben hep temizlik yapıyorum. Diyorum ki acaba her dakika temizlik yapıp da yani e, yapıyorum da hepsini çekeyim mi çekmeyeyim mi böyle kalıyorum. İlahi tabii çek. Her gün temizlik yapıyorum ben.
Müslüm Üner yazmış.
E, bundan sonra hepsini çekip atmam lazım. Yani paylaşmam lazım.
Ben bir söyleyeyim de çatlarım söylemesem. Müslüm Üner ablanın adı neydi? Lale miydi?
Hmm.
Ha, e, Lale abla e, gördüm orada da mamanın tarafını tutmuşsunuz. <laughs> Vallahi
İyi yapmışsın canım, iyi yapmışsın. Çok doğru söylemişsin.
kırıldım biraz açıkçası ya.
Hayır, hayır.
Ben diyorum ki üç senedir benim takipçim diyorum. Ne ara maman tarafına geçti ama yine de sizi çok öpüyorum ya. İyi ki varsınız. Valla üç senedir benimle berabersiniz. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
İyi yapmışsın canım benim. Sen doğruyu söylemişsin. Doğru biraz bunların hoşuna gitmiyor ama çok haklısın. Biraz annelerini dinlesinler.
Evet, ne yazmışlar aşkım?
Yodu hayatım, yodu.
Ay.
Yodu aşkım, yodu. Canımın içi, yodu sana.
Kız uyandın mı sen?
Uyandı annesi, uyandı.
Aşkım Ömer gelir biz gelirik dünyam.
Aa,
He dedi geliyorum dedi.
Bir arkadaşlara selam ver.
Hadi merhaba de.
Sarhoş gibi, sarhoş gibi bakırsan sen de.
Aa, sana bakıyor valla. Merhaba de hadi.
Vay ağzını, ağzını, ağzını yediğim ağzını, ağzını canım. Bak ağzını ağrıdı, dur. Şişi gitmiş çok şükür.
Çox xoşdur. Əlbəttə, çox təmiz iş görürsüz. Baxıb nəyi düz etmirəmsə sizdən öyrənirəm.
Teşekkür ederim. <coughs> Ben çok çekiyorum, çok e, yani çekmiyorum da çok iş yapıyorum. Hepsini e, çekmiyorum. Deyirəm e, acaba her dakika iş yapmamla e, insanları yorar mıyım, yormaz mıyım? E, bu aralarda misal dışarı çıkamadık. Hani e, Lina'ya koştur, İlahi'ye koştur. İnşallah sizler için dışarılarda da çekeceğiz bir şeyler.
Evet. Bu arada Allah saklasın maşallah yazanlardan Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Hepinizi teker teker okuyup söylemedim. Çünkü bir sürü yazılmış. Allah razı olsun. Allah isteyenlere nasip etsin inşallah.
Amin, amin. Kim istiyorsa Allah'ım herkese nasip etsin. Allah'ımın Allah'ım kime istiyorsa hepsine nasip etsin.
Amin inşallah.
Kız ne oldu? Kız ne oldu? Bu dönür arada vallahi bana böyle bakıyor. Sanki bana bir şey diyecek gibi. Bir böyle tutuyorum arkadan böyle dönüyor yüzüme. Sanki bir şey diyecek.
Pandam benim.
Bak bak bak. Ne oldu? Baba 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 dönüyor. Maşallah sana maşallah kızım ya.
<laughs>
Meriç e, küçükken yerde uyurdu, yerde uyurdu, sesi çıkmıyordu. Şimdi bunu böyle görünce deyirəm, anam deyirəm, bu deyirəm cırcır deyirəm. Meriç gibi değil.
Uyuyor mu tekrar? Oy dudaklara bak oy.
Yo, bakır, bakır.
Kız neye bakıyorsun?
Aha bakır. Orada bir şeyler yazılar ama ben göremiyorum.
Ben senin için okuyorum oraya bak. Allah kem gözlerden pis nefislerden korusun. Allah razı olsun.
Amin, Allah razı olsun.
Atalarına da büyüsün. Amin. Allah saklasın, Allah saklasın.
Amin.
Allah razı olsun.
Allah'ım herkese mutluluk nasip etsin.
Amin.
Herkesin günü hoş geçsin, iyi geçsin. Allah'ım kimseye kötü günler nasip etmesin. Ha, kötü günler ben yaşadım mı? Çok yaşadım. Çok çektim. Ama çok şükür şimdi iyiyim. Çok şükür Allah'a. Ben hep ay, kendi ayaklarımın üstünde duran bir kadın olmuşum her zaman. Hep kendim, kendi elimin zahmetiyle, hep bu kollarımın gücüyle e, almışım, bir şeyler satmışım, etmişim, evlatlarımı büyütmüşüm. Çok şükür Rabbime.
Çok.
E, Allah'ım herkese can sağlığı versin. Bol bol rızkını versin.
Amin.
Kız, uyandın mı sen? Uyandın mı sen miniğim? Oy.
Ha, ne oldu kız? Ne oldu? Ne oldu sana? Bakır vallahi bakır.
Kızım.
Bakır bakır.
Çiçeğim. Ağzı var.
Ben sana ne yaptım uyudun sen?
Evet.
Ne? Ne? Ne yaptım ben sana? Deden de seni aldı getirdi buraya. Sen orada sesin çıktı deden aldı. Yoksa deden mıcıkladı uyandırdı seni.
<laughs> Bence mıcıklamışsa da iyi yapmış. Uyanması lazımdı artık. Gece de uyusun.
He. Deminden diyor ki geldi hayatım bu hiç uyanmadı dedi. Ben bir kucağımda tutamadım. Ha? Yoktu.
Oy.
Ne oldu ömrüm? Ne oldu aşkım? Canlarım benim ilahe gidecek.
Evet.
İlaheni yolcu edeceğim. Ee, yolcu edeceğim. Yani bunları ben hani giyindirmem falan lazım. Öpüyorum sizi. Allah sizden razı olsun. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. İnşallah tez tez canlı yayın açacağız.
Aa, çok eğlenceli olur aç, evet.
Evet çok güzel. Çok güzel olur.
Kapatayım mı şimdi?
Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kapatıyorum. Ama nereden kapatacağım bilmiyorum. Dur, şuraya basıyoruz.
Allah.
Tamam. Yani durdurmak istediğinizden emin misiniz? Evet. Tamam.